Herkese merhabalar. Bu videomuzda saha satış personelinin ön sipariş işlemlerini göreceğiz. Yani sektördeki tabiri soğuk satış işlemi. Alınan sipariş butonuna tıklıyoruz. Adı, soyadı ya da ticari ünvanı kısmından müşteriyi aratabiliriz. Karşımıza bir cari arama ekranı geliyor. Müşterimizi buluyoruz. Bulduktan sonra seç butonuna basıyoruz. Sağ üstteki. Alınan sipariş ekranına geldi. Cari seçtikten sonra eğer cihazımız barkod okuyuculu bir cihaz ise barkod okuduktan sonra ürünlerimizi ekleyebiliriz. Değilse yanındaki butondan stok arama ekranına gelip stoğun adını yazarak ürünlerimizi bulabiliriz. Ürünler resimli gelir. Arzu edersek liste şeklinde de görebiliriz. Ya da resim olarak da. Bu bize kalmış. Ürünümüzü bulduktan sonra seçip seç devam butonuna basarsak hala bu listeden ürün ekleyeceğim anlamına gelir. Yani listeyi kapatmaz. Ekler sonra bana bu listedeki başka bir ürünü de eklemem için fırsat tanır. Miktarı girdim, tamam dedim. Bakın liste kapanmadı. Farklı bir ürünü seçtim. Bu kez seç kapat dersem bu formu kapatacak ve sipariş ekranına geri dönecek. Artık ürün miktarını ve fiyat bilgisini görebiliyoruz. Bakın KDV durumu hariç olarak görünüyor. Eğer KDV durumunu değiştirmek istiyorsanız sipariş bilgileri sekmesine gelip burada KDV durumunu dahil yapıp sağındaki V butonuna bastıktan sonra KDV durumu tüm hareketlere aktarılacaktır. Bakın burada gördüğünüz gibi. İskonto sekmesine gelip bu fatura iskonto yapabiliriz. Önce iskonto 1'i açıp tüm ürünlere iskonto yapmak istiyorsak bu kısmı kullanıyoruz. 10 yazıp sağındaki V'ye basıp tüm hareketleri aktarıyoruz. Daha sonra ikinci bir satır iskonto yapıp buraya da %5 deyip yandaki V butonundan tüm hareketleri %5'e aktarıyoruz. Yani bütün ürünlerde 10 artı 5 şeklinde bir iskonto tanımımız olmuş oluyor. Eğer aradığımız kolonu göremiyor isek satırlardan herhangi birine sağ tıklayıp ya da başlığına sağ tıklayıp özelleştir diyoruz. Tabi tablette sağ tık yoktur. Bunu uzun basarak yapıyoruz. Özelleştir dedikten sonra açılan tablo özelleştirme sayfasından iskonto 1 yüzde ve tutarı, iskonto 2 yüzde ve tutarı. Arzu edersek 3'ü de açabiliriz. Bu bize kalmış. Sonra tamam dedikten sonra artık o kolonların da ekrana geldiğini görüyoruz. Bakın. Evet, burada birinci iskonto yüzdesi %10 olarak görüyoruz. İskonto 2'yi de görüyoruz %5 olarak.
Gördüğünüz gibi 10 artı 5 şeklinde iskonto uygulandı. İlgili satıra tıkladıktan sonra satırın detay sayfası açılacak. Açılan sayfada miktar, fiyat gibi kısımları düzeltebilirim. İşte iskontolarını değiştirebiliriz. Bu seçmiş olduğumuz satırla alakalı bilgiler, iskonto bilgileridir. Bakın bu ürünü %8 artı 5 şeklinde değiştireceğim. Diğer bilgileri de görüyorsunuz. Tamam dedik. Gördüğünüz gibi ilk ürün birinci iskonto 8, ikinci iskonto 5. Ama diğer ürün yine 10 artı 5 şeklinde kaldı. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir husus, tahsilatçı kısmını gireceğiz. Bunu nereden yapıyoruz? Yukarıdaki sipariş bilgileri sekmesinden tahsilatçı kısmını mutlak surette dolduruyoruz. Bu ne işe yarar? Her pazarlamacı sadece kendi tahsilat raporunu oluşturabilsin diyedir bu. Tahsilatçı kısmı sizde özel kodu olarak görünüyor olabilir. Uygulandıkça aslında buranın faydası görülecektir. Ve bu listeden tahsilatçıyı seçiyoruz. Bu işlemleri bitirdikten sonra kaydet butonuna basabiliriz. Otomatik olarak siparişimiz merkez ERP programında görünecektir. Arzu edersek sipariş yönetiminin alttaki raporlar, sipariş raporları, sipariş raporu butonundan gün içerisinde oluşturmuş olduğumuz siparişleri de görüp, inceleyip ona göre bir kendimizce bir gün sonu değerlendirmesi yapabiliriz. Şimdi burada sadece kendi raporlarımızı görmek istiyorsak hareket sekmesinden en alttaki tahsilatçı kısmını seçip ona göre filtrelemeliyiz. Aksi halde bütün personellerin siparişini göreceğiz ve bu da bizi yanıltır. O yüzden burada tahsilatçı kısmında kendi adımızı bulup ona göre siparişlerimizi listeleyebiliriz. Diğer eğitimlerimizde görüşmek üzere.